Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Sizlere harika bir yildizname videosu hazırladım. Sesle ilgili sıkıntı yaşıyoruz. Neden ben de bilmiyorum arkadaşlar. Elimden geldiğince dikkatli davranmaya çalışıyorum. Videoları yüklerken özenli bir şekilde yüklüyorum. Normalde videonun özünde ses çok güzel ama kanalda bilmiyorum. Zaten her şey böyle bir üst üste geliyor. Allah hayrını getirsin. Nazarlara uğruyoruz. Yorum yapan, beğeni atan, kanala abone olan izleyenlerimin arasında da özellikle yılbaşından sonra bayağı bir nazar enerjisini üzerlerine çekmişler. Bu kadar güzel olmayalım, bu kadar iyi olmayalım. İşte bu kadar güzel ve iyi olunca ister istemez nazar bize isabet ediyor değil mi arkadaşlar? Neyse, okumalarla, ritüellerle Perşembe günü bundan da arınacağız. Ben genelde böyle bu tür işlemleri Perşembeye bırakıyorum arkadaşlar. Daha böyle şifalanma adına, arınma adına daha bir faydasını görüyorum. Sizler de uygulayabilirsiniz. Şimdi bütün hayrını açtım yıldıznamemizi. İşiniz böyle çok çabuk olacak arkadaşlar. Genelde böyle yıldıznameyi açarken çok böyle yavaş bir şekilde açardım ama bugün nedense böyle bir anda açmak istedim. Yani bir işinizin olması, bir işinizin bir anda çözümlemeye gitmesi, çözüm amaçlı, odaklı ise o işiniz. Bununla ilgili güzel haberler alacaksınız. Özellikle 28'inden sonra Mart'ın ilk haftası böyle daha bir hayırlı haberler bu süreç arkasından çok güzel bir şekilde gelecek arkadaşlar. Yolunuzda çıkan iki engel var. Bu iki engel işte olabilir, ilişkide olabilir, yaşadığınız alanda olabilir, konu komşu, eş, dost. Bu tür ilişkide sizi çekemeyen, hazmedemeyen iki kişinin enerjisini yıldıznamede betimledim. Ama şunu da belirtmek istiyorum ki siz yildizname severler, bu kişiyle alakalı, bu iki kişiyle alakalı siz onların böyle bir lafla olabilir, sözle olabilir, davranışla olabilir, onların işine gelmemişsiniz. Yani böyle yararına dokunmayan davranışlar sergilediğiniz için, sözler sarf ettiğiniz için bu kişiler sizi böyle bir hedef noktasına almış. Hedeflerinde siz varsınız. Oturuyorsunuz siz, kalkıyor siz, yatıyor siz. Nasıl yaparım? Nasıl bu kişiyi üzerim, ağlatırım, demoralize ederim, ilişkisine sıkıntılar sokarım, arkadaşlık ilişkilerine sıkıntılar sokarım, iş ortamına huzursuzluklar sokarım gibi böyle sürekli işi gücü sizinle olan iki kişi var. Bu kişileri destekleyen bir erkek enerjisi var. Yani büyük bir ihtimal bu iki kişi bayan, arkasında da destekçisi Erkek olarak gözüküyor siz yildizname severler. Dörtlü bir süreç var. Güzel bir temiz kalabalık var. Çıkmış olabilirsiniz kalabalıktan ya da kalabalığa girmek için hazırlık yapıyorsunuz. Yeni nişanlanan, yeni bir ilişkiye başlayan, yeni bir ilişki anlamında da olabilir. Yeni bir ilişkiye başlamak isteyen, beni şu an kim izliyorsa, kim dinliyorsa sıkıntılı biraz süreçler olacak. Özellikle bayan izleyenlerim karşısındaki kişi bayağı bir ölçsün, tartsın. Gerçekten hak ediyor mu? Gerçekten bana o değeri veriyor mu? Gibi böyle çok böyle sık dokuyun siz değerli izleyenlerim. Çünkü karşınızdaki kişi bir konuda hata yapacak. Bu hata da sizi zora sokacak olarak gözüküyor. Belki söylemleriyle, eylemleriyle ama yol yakınken iyi bir tercih olarak gözükmüyor. Yol yakınken tabii nacizane kolektif baktığım için sizler de kendinizi uyarlayarak, deneyimleyerek takipte kalabilirsiniz. Ama çok hayırlı gözükmüyor. Özellikle isminde R, A, N, H, O, Ö olabilir. E harfleri, M harfi varsa arkadaşlar isminde, soy isminde bir de İ. Bu kişiye çok ama çok dikkat edin. Özellikle evlenip boşanmış yeni bir ilişkiye hazırlık kuran izleyenlerim varsa, yani bunun tanışma faslındaysa ya da görüşme faslındaysa biraz daha dikkatli bir şekilde ilerlemesini öneririm. Çünkü çok böyle sıkılacak diyor, sıkacak diyor. Yani sıkıntıya düşürebilir arkadaşlar. Dikkatli olmanız konusunda yıldıznamemiz bizi uyarıyor. Rabbim, gaybı Rabbimden başka kimse bilmez. Biliyorsunuz ki duru görü hislerimi, öngörülerimi konuşturan birisiyim. Öngörülerim ve hislerim yıldıznamedeki cümlelerden yola çıkarak bu yönde olduğunu belirtiyor siz yıldızname severler. Burada bir kişi var. İsminde E, V, I, N harfleri var. Ç, Ö olabilir, B, N, O, A harfleri olabilir arkadaşlar. İsminde, soy isminde. Bu kişinin yaşadığı sıkıntılar fazlasıyla böyle boyunu aşmış olarak gözüküyor. Özellikle evliliğinde problemler var. Üçüncü kişi enerjisi fazlasıyla var. Bu kişide bir kız bir erkek evlat olabilir arkadaşlar. Bu yakın zamanda da canı sıkılmış, gözyaşı akmış, belki kendinde ufak bir değişiklik düşünebilir. Bu saç olabilir, görüntü olabilir, fiziken olabilir, evinde olabilir. Böyle bir değişikliğe gidecek. Çünkü çok fazla darlanmış, sıkılmış. Böyle bu durumda Feraha çıkmak istiyor. Biraz böyle sıkıntılı olsa da yolu açık, tertemiz. Çünkü kalbi çok güzel, yüreği çok güzel ve eliyle verdiği sadakaları yaşadıklarıyla telafi ediyor arkadaşlar. Aslında hani bir şey başına geldiğinde işte verilmiş sadakan varmış derler ya. İşte bunu birebir yaşayan bir kişi enerjisi burada çok net yansımış siz yildizname severler. 2 hafta olabilir. İkili bir tarih, o 2 gün olabilir, 2 hafta olabilir, 20 gün olabilir arkadaşlar. Rakam olarak 2 rakamı var. Böyle bir hastalık süreci mi atlattınız? Siz olabilir, yakınınız olabilir. Çok zorlu bir süreç olmuş, çok sıkıntılı bir süreç olmuş. Rabbim şifasını üzerinizden esirgemesin. Buraya kadar izleyen izleyenim aminle mühürleyebilir. Şimdi siz değerli izleyenlerim, almak istediğiniz bir şey var. Bununla ilgili beklentilerinizin üzerine talepleriniz var. Bir yakınınızdan olabilir, belki bir kredi olabilir. Bir şey bekliyorsunuz ama sanki bir şeyi de elinizden çıkarmanız gerekiyor. Güzel, temiz ama biraz böyle sanki bu süreç sizi biraz zorlayacak olarak gözüküyor. Ya dörtlü bir tarih var, yani 4 ay, 4 yıl ya da 2024'te mi bu duruma karar verdiniz? Böyle bir şeyin değişikliği var. Rabbim böyle aklınızdan neyi geçiriyorsanız, gönlünüzden ne geçiriyorsanız en güzelini sizlere nasip etsin. Şimdi siz değerli izleyenlerim, ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Ramazan ayının ilk gününden itibaren güzel bir dua zinciri oluşturmayı düşünüyorum. Bunlara katılmak isteyen izleyenlerim de bu videonun altına katılmak istiyorum yazabilir arkadaşlar. İsmini bırakan herkesi bu dua zincirime katacağım. 21 gün olacak. 21 günde bitireceğim. Bunu da ayrıca belirtmek isterim. Ramazan'ın ilk günü başlayacak. Şimdi siz değerli izleyenlerim, küçük ev kazası geçirmiş olan birisi olabilir. İsminde E, L, I, S, B harfleri olabilir. Bu kişi böyle biraz dik kafa olabilir. Kafa yaşayacaklarını kavrayamıyor olabilir. Çünkü böyle bilinçsizce olabilir. Birden böyle el olarak gözüküyor ama elinde böyle ufak bir sıkıntı yaşayacak olarak gözüküyor siz yildizname severler. Ufak ufak ağrılar olan var. Göğüs kafesi gözüküyor. Bel altı gözüküyor arkadaşlar. Yani sırt kesimi, sırtın belle arası. Onun haricinde bacak ağrısı gözüküyor. Biraz daha böyle sağlığınızı ihmal etmemeniz gerektiğini yıldıznamemiz bize uyarıyor. Bu aralar böyle başınız çok mu ağrıyor? Bir baş ağrısı enerjisi de var siz değerli izleyenlerim ama biraz böyle bu durumlarda yani bol bol kendinizi Okunmuş. Siz değerli izleyenlerim tuz ritüeliyle uygulayabilirsiniz. Yani tuzu okuyun arkadaşlar. En son bütün duş işlemlerinizi bitirdikten sonra en son böyle o okunmuş suyu kovaya atın. Ve bu kovaya attıktan sonra en son onun üzerinizi tutabilirsiniz. O suyla da durabilirsiniz. Durmanız sizin yararınız olacak. Duramıyorsanız da yani üzerine de bir duş alabilirsiniz. Ama tabii şifalanmanız için o suyun üzerinizde olması gerekiyor. Tuzun çok fazla olması gerekmiyor arkadaşlar. Şimdi diyebilirsiniz çok fazla tuz işte hani tenimi yakabilir, beni rahatsız edebilir. Bir çimdik kadar da olsa okuyun. Ya ne kadar tanesi olursa o kadar çok işlemsel hükmü daha fazla olur. Ama tabii siz bilirsiniz. Tercihe kalmış bir şey arkadaşlar. Şimdi siz değerli izleyenlerim, bir şeyin üzerine bir hak alınma durumu var. Hak almada vermede bir problem oluşmuş. Bir hakkını helal etmemiş. Bu biraz böyle sıkıntı yaratmış. Kaygılarınız var, endişeleriniz var. Biri hakkında böyle kafanızdaki sorular tam netleşmemiş. Aslında çok fazla karşınızdaki kişiyi tanıdığınızı düşünüyorsunuz ama böyle her geçen gün bu aralar farklı farklı eylemler, söylemlerle sizi şaşırtıyor olarak gözüküyor. Bu da sizi endişelendirmesin. Bu kişinin davranışları aslında kendi içinde yaşadığı problemlerle bağlantılı olarak gözüküyor. Aşamadığı konular var, çözemediği konular var. Çözemediği zaman, aşamadığı zaman bir çocuk gibi mızıklamaya başlıyor. Bu da sizi yoruyor arkadaşlar. Karşınızdaki kişi belki yaşı olgun olabilir, belki tam yaşı yaşınız olabilir, belki yaşça sizden büyük olabilir ama davranışları sizi ürkütüyor desem yeridir. Yani şaşırtıyor. Siz şöyle de düşünüyor olabilirsiniz. Ya ben bu kişiyi ya hep ben mi iteleyeceğim? Hep ben mi ona destek olacağım? Hep ben mi arkasında duracağım? Hep ben mi arayacağım? Hep ben mi soracağım? Hep ben arıyorum, hep ben soruyorum. O bir anda sessizleşiyor, kaçıyor, kaçak göçek oynuyor. Net değil, duyguları net değil, bana davranışları net değil. Bu kişi sizlerle izleyenlerin belki şu an çünkü arada bir boşluk var. Belki şu an iletişimde de problem de yaşıyor olabilirsiniz. Görüşmüyor da olabilirsiniz. Araya bir mesafe de girmiş olabilir. Ama bu kişiyle ilgili şunu da belirtmek istiyorum ki <clears throat> başka enerjiyi üzerine çalıştırıyor. Yani başka enerjiyle bir dikkati dağılıyor arkadaşlar. Şu an size yoğunlaşamıyor. E, iş arayışında olan izleyenim var. Böyle işte problem ve sıkıntı yaşayan izleyenlerim var. Bunlar için de güzel gelişmeler olacak ama 5. aydan sonra diyor yıldıznamemiz. Bu aralar böyle hep bir Mayıs ayını odaklıyor arkadaşlar. Yani 12 aydan sanki böyle bir Mayıs ayında bazı şeylerin Ya finali olacak ya başı olacak arkadaşlar. Yapmak istediklerinizi ya böyle çok iyi hesaplayın, ölçün, biçin. Ya Mayıs'ta yapmaya karar verin ya da Mayıs'ı bekleyin. Mayıs bitsin, Haziran'da başlayın. Çünkü bazı şartlar sizi zorlayacağını belirtiyor. Yani bu işlemlerinizde, işinizde, yatırımlarınızda bunu baz alarak hareket edin. Eğer böyle bir şeye satmaya niyetiniz yoksa, almaya niyetiniz yoksa çok da zorlamayın. Çünkü bunun altında yatan bir sıkıntılı süreç, sancılı süreç olabilir. Ya da böyle gerçekten o durum size kazandıracağını düşünüyorsanız, bu bana kazandırır, ben bundan zararlı çıkmam, işte elimde ne var ne yok bunların hepsini bu işe yatıracağım, buradan güzel dönüşler alacağım diye hissediyorsanız hissinizin arkasında durun. Yani özellikle Mayıs ayında şimdi diyeceksiniz ki Hanzade işte Şubat'tayız, hadi Şubat bitti, bitti, bitti diyelim, Mart'tayız. Ama Mayıs ne alaka? Ben de bilmiyorum arkadaşlar ama 5 rakamın enerjisi çok ağır. Ya ayın 5'ine, 15'ine, 25'ine bir bakın ya da 5. aya kadar demin de dediğim gibi yapacaklarınızın arkasında durun. Emin olamadığınız davranışlarınız, yatırımlarınızın arkasında çok fazla böyle sorgulamayın, çok fazla durmayın. Çünkü size zora sokacak olarak gözüküyor. Aldığınız bir şey olmuş. Bunda vermede, iade etmede size sıkıntı yaratmış siz değerli izleyenlerim. İsminde K, D, A, S, I, I olabilir. R, M, N harfleri, A harfleri olan bir kişiyle alakalı bir ortak iş mi düşünüyorsunuz? Ya da böyle bir iş yerinden mi arkadaşınız? Bu kişiyle böyle çok fazla vakit geçiriyorsunuz. Ortak bir karar alacaksınız. Bu karar özellikle böyle Ağustos'un 20'sine kadar daha bir netleşecek, daha bir oturacak arkadaşlar. Ama karşınızdaki kişi bundan 9'lu bir vakit sonrası 9 gün, 9 ay, 9. aya kadar ya da 2029'a kadar sanki böyle ortak bir iş yapacaksınız ama bu işin sonucunda sizi biraz böyle sıkıntıya sokacak olarak gözüküyor. Biraz daha dikkatli olmanız konusunda yildizname bize uyarıyor. Bugün hep böyle ürkek hareket etmemizi sağladı bugünkü enerji. Yani çok net bilgiler vermiyor. Yani diyor ki hep dikkat edin, dikkat edin, dikkatli olun. İşte, aşkta, sağlıkta dikkatli olmanız konusunda uyarıyor. Sanki biraz böyle boş vermişliklerle ilerliyorsunuz. Bir şey olmaz. İşte dişiniz ağrıyordur, gözünüzü önemsiyorsunuzdur. Bacağınız ağrıyor, elinizi önemsiyorsunuzdur. Ona bir şey olmaz. O biraz daha hani onu biraz kulağımın arkasına yatayım da şu işimi halledeyim, şu hastalığımı çözeyim diye de hareket ediyor olabilirsiniz. Ya da dişiniz ağrıyordur. Aman hani geçer deyip böyle bastırıyorsunuzdur o ağrıyı ama sanki böyle ileride önemsemediğiniz sıkıntı verecek arkadaşlar. Bu konuda bizi dikkatli olmanız konusunda uyarıyor. Beni buraya kadar izleyen, bana buraya kadar eşlik eden siz değerli izleyenlerime söyleyeceklerim bu kadar. Videolar çok geç vakitte size sunuluyormuş. Bununla ilgili farkındayım arkadaşlar ama bununla ilgili sistemlerinizi, mesajlarınızı görüyorum. Instagram'dan özellikle bu konuda çok mesaj atan izleyenim olmuş. Ama tabii hazırlama süreci size inanın ki arkadaşlar, yani böyle bu Ocak ayı bana hiç yaramadı. Hem kanalımı kaybettim hem bununla bağlantılı olarak sıkıntılar yaşıyoruz. Sestir, odur, budur. Gerçekten burada yani ben elimden geldiğince sizlerle olmaya çalışıyorum. Tabii yüklemede bir problem var. Cihazlar değişince siz değerli izleyenlerim o görüntü kalitesi sebebiyle biraz daha geç işlendiğinden biraz daha geç sizde olabilir. Neyse yani biliyorum ki yani buradaki o izlenmelerin %99.9'unda hepiniz beni seviyorsunuz. Buradasınız. Daha güzel bir şekilde bir arada olmak istiyorsunuz. Nacizane ben öyle hissediyorum. Bana o enerjiyi veriyorsunuz. Ben de sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Gün içinde böyle o karmaşayı, o yoğunluğu bilseniz, sırf böyle burada size de vakit ayırarak buradaki kitleyi de unutmamaya çalışıyorum. Beni buraya kadar izleyen, beni buraya kadar takip eden, bana <laughs> buraya kadar tahammül eden siz değerli izleyenlerime saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum. Sağ olun, var olun. İnanın ki bir sonraki enerjide, bir sonraki videoda neler olacak ben de bilmiyorum. Zaten gaybı Rabbimden başka kimse bilmez. Duru görü hislerim ve öngörülerimle sizlere yorumlar yaptım. Bakalım yarınki videoda enerjilerimiz ne yönde olacak? Ben de sabırsızlıkla bekliyorum ve yorumlarınızı da sabırsızlıkla bekliyorum. Canlı sohbette de böyle bir gölge gibi sizleri izliyorum. Kendinize çok iyi bakın canlarım. Hoşça kalın.